Evet, bu grupta da e, genç simental hayvanlar var. Şöyle ki ortalama olarak söyleyecek olursak üç yüz altmış, üç yüz elli üç yüz altmış günde hayvanlar. Fakat içlerinde iki yüz elli günlük olan da var. dört yüz günlük olan da var. Söylediğim gibi genç hayvanlar. Boğa altı diyebileceğimiz kıvamda hayvanlar. Önlerinde her zaman yem mevcut. Şu anda zaten, e, hepsi yemdeler. E, bu da demek oluyor ki sorunlu hayvan yok içlerinde. Hepsinin sağlığı yerinde. Vücut kondisyon skorlarını da zaten görüyorsunuz. E, herhangi bir problem yok. Hepsinin sağlık problemi iyi. Sağ-, sağlık durumu iyi. Gördüğünüz gibi bu şekilde, e, Avrupa tarzı, Avrupa modeli bir işletme, e, olduğundan rahat, e, refahları yerinde hayvanların. Hepsi yemde. E, yemde olan hayvandan zaten, e, sıkıntı gelmez. Zaten söylediğim gibi hepsinin, e, sağlık kontrolleri her gün geç-, gel-, geçiyor. Yani hepsi sağlık kontrolünden geçiyor. Arada montofonlar da var. E, fakat yüzde doksan dokuzu, e, simental hayvanları. Amerikan simental bu arada. Evet, e, bu şekilde hayvanlar.